Herkese selam arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz ilaç Abpax kırk miligram ilaç nedir ve nasıl kullanılır? Reflü, özofajit, mide içi içeriğinde ve asidin yemek borusuna kaçmasından dolayı oluşan yemek borusu iltihaplanması, peptik ülser, duodenal ülser ve gastrik ülser tedavisi, orta ve ileri derecede özofageal reflü tedavisi ile Zollinger-Ellison sendromu gibi aşırı mide asidini içeren diğer durumların tedavisinde kullanılır. Ayrıca Helicobacter pylori'den neden olduğu duodenal ve gastrik ülserde tekrarı azaltmak amacıyla bu mikroorganizmaların yok edilmesi için uygun iki antibiyotikle birlikte kullanılır. Ben açıklama kısmına bu linki ekleyeceğim. Bu linkten bu makaleye ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına bakmayı unutmayın. Bu açıklama kısmındaki linki tıkladığınızda Abpax kırk miligram ilaç nedir, nasıl kullanılır ve yan etkileri nelerdir, fiyatı gibi bilgilerin hepsine ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.